Doğumdan sonra şehzadeleri de alır Edirne Sarayı'na gideriz. Yazı orada geçirelim.
Ne güzel olur. Çok isterim.
Bu arada Hümaşah Sultan Mısır'a dönmek istedi. Ben de üzerine varmadım. Belli ki kıyamadı zevcine. O gittiğine göre bundan böyle haremi sen idare edeceksin.
Ahmed. Beni çok mutlu etti. Bu büyük bir onur.
Kösem, rehberim, yol gösterenim, baharım benim, güneşim, ayım. Nice kez türlü beladan kurtardın hanedanımı. Bana, evlatlarıma siper ettin kendini. Haremim sana emanet. Valide Sultan dairesine de geçebilirsin. Senin hakkın.
Kösem Sultanımız teşrif etmek üzereler. Nizama sokun herkesi.
Hadi bakalım. Geç şöyle. Geçin. Nizam bozmayın, geçin. Geçin şöyle.
Kütüklemesene hatun. Sabah beri bekliyorum burada. Nerede peteklendim be?
Durun be, ne karışıp batırsınız. Hatunlar, telaş etmeyin. Kösem Sultanımız hepinizin derdiyle alakadar olacak. Bunca yıldır kimi bir çare bıraktı da birbirinizi yiyorsunuz? Nizamı bozmayın.
Destur! Kösem Sultan Hazretleri!
Sultanım sen çok yaşa.
Kösem Sultanım çok yaşa.
Bayramınız mübarek olsun sultanım.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Senin de. Senin de.
Sultanımdan Allah bin kere razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin. Sultanım çok yaşa. Sultanımıza, Kösem Sultanımıza, cümlemize.
Bayramımız mübarek olsun sultanım. Kızım gelinlik çağına geldi sultanım. Ona çeyiz düzeceğiz. Lakin ne elde var ne avuçta. Ne yapacağımı bilemedim. Kösem Sultan'a git. O herkesin derdine derman bulur dediler.
Meleki, ne lazımsa yapılsın.
Allah razı olsun sultanım. Allah ne muradınız varsa versin.
Bayramınız mübarek olsun sultanım.
Bayramınız mübarek olsun sultanım.
Beyim sultanım. Borçlarımız yüzünden mapsa düştüm. Evimin direği gitti. Üç çocuk bir de ben naçar kaldık.
Senin adın ne?
Rabia.
Üzülme Rabia. Üzülme güzel kızım. Baban yakında çıkacak.
Allah razı olsun sultanım.
Allah sizi başımızdan eksik etmesin sultanım. Tuttuğunuzu altın etsin. Sağ olun sultanım.
Bayramımız mübarek olsun sultanım. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sultanım, arabanız hazır. Saraya dönebiliriz.
Ahalinin arz hallerini toplayın. Hepsini okuyacağım.
Sultanım. Emriniz üzere Hasbahçe'de sofralar kuruldu. Şehzadelerimiz ve sultanlarımız da geldiler. Elinizi öpüp hayır duanızı almak isterler.
Gelsinler. Aslanım, ilk göz ağrım.
Ramazan-ı şerifiniz mübarek olsun validem.
Sağ ol, senin de.
Validem,
Murad'ım, cengaver şehzadem.
bayramınız mübarek olsun.
Ne oldu kaşına, yine kavga mı ettin?
Yok, kavga etmedim. Talimdeyken oldu.
Beyazıt'la talimde olmuş validem. Hayırlı bayramlar.
Sana da güzel Ayşe. Fatma, Geverhan gelin. Kasım, yavru aslanım, gel. Eycan, Meleki, ikizlerimi de getirin.
İbrahim'im, Atikem. Rabbim esirgesin sizleri. Maşallah.
Bayram günü dua ediyorum sultanım. Yüzleri gibi bahtları da güzel olur inşallah.
Amin hacı. Amin. Osman'ım nerede acaba?
Allah bilir nereye kayboldu yine.
Validem.
Bayram sabahı neredesin Osman?
Lalam Ömer Efendi ile birlikteydim. Vaktin farkına varmamışım, özür dilerim. Sizi üzmedim inşallah.
Sen beni hiç üzer misin aslanım?
Bayezid yok. Neden gelmedi?
Neden gelsin? O bizim kardeşimiz değil ki.
O ne biçim laf öyle, bir daha işitmeyeceğim. Sizin valideleriniz bir olmayabilir. Lakin kardeşsiniz, aynı kanı taşıyorsunuz.
Validemiz haklı Murat. Osman da başka valideden. Rahmetli Mahfiruze Sultan'dan. Ama bizden ayrı gayrısı yok.
Emir verdim Osman'ım. Bayezid de gelecek. Hadi bakalım geçin yerlerinize.
Bayramınız mübarek olsun Kösem Sultanım.
Senin de Bayezid.
Sultanım, hayırlı bayramlar.
Sana da Gülbahar.
Bir müddet Davut Paşa'da ava çıkacağım. Şehzadelerim Osman ve Mehmet de benimle gelecekler. Sonrasında da askeri alayla döneceğiz. Ki tüm cihan görsün benim cengaver şehzadelerimi.
Aylardır bugünü bekliyordum.
Ben de öyle. Ne zamandır vuracağım ceylanlar rüyalarıma girmeye başlamıştı.
Ben de ava çıkacağım.
<laughs> Murad'ım, benim cengaver şehzadem. Senin daha vaktin var.
Av deyince şehzadelerinizin her biri ayrı heyecanlanıyor hünkârım. Sizin için de büyük bir saadet.
Evlatlarım dünyadaki tüm hazinelerden daha kıymetli Zülfikar Paşa. Darısı başınıza sultanım.
İnşallah. Paşama nice evlatlar vermek isterim.
Hünkârım. Mustafa. Bayramınız mübarek olsun.
Hünkârım, bu kutlu günde kardeşimin sırça köşkten çıkmasına müsaade ederek bizi bahtiyar ettiniz. Keşke bu esaret ilelebet son bulsa. Kardeşim hep yanımızda olsa.
Sultanım.
İskender, yarın sarayıma bekliyorum seni. Konuşacaklarım var.
Hayırlar olsun inşallah sultanım. Nedir mesele?
Epeydir böyle kalabalık sofralar kurulmamıştı. İyi oldu. Siz ne konuşuyordunuz?
Hiç. Talihsiz Şehzade Mustafa'yı sual ettim.
Ne dersiniz validem? Hünkârımız vicdanının sesini dinler de çıkarır mı Mustafa'yı?
Bunu bütün kalbimle istiyorum güzel kızım. Lakin her seferinde ümit etmekten ve hayal kırıklığına uğramaktan yoruldum.
Biraz dolaşalım. Sohbet edelim istedim Mustafa. Korkuyor musun benden Mustafa?
Burada kalalım hünkârım.
Bu adam kim Mehmet abi? Ağa mı paşa mı acaba? Kıyafetleri güzel baksana. Paşa demek ki. Değil mi Osman abi?
Ne paşası Bayezid? Murat. O bizim amcamız. Şehzade Mustafa.
Ayşe, ne güzel bir sultan oldun sen böyle. Maşallah.
Çok sağ olun sultanım.
Bahtı güzel olur inşallah.
İnşallah.
Zevcinizle pek yakıştınız. Allah saadetinizi daim etsin.
Amin. Amin.
İyi ki Hasan Paşa bugünleri görmedi. Saadeti başka birinde bulduğunuzu görse yıkılırdı.
Takdir ilahi.
Şaibeli bir ölüm olduğunu düşünenler var. İstemeye istemeye Mısır'a döndünüz. Hemen ardından ölüm haberi geldi. Hiç vakit kaybetmeden payitahta dönüp nikahlandınız.
Yıllar öncenin meselesi bunlar. Eski defterleri kurcalamanın ne manası var?